Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Kardeşlerim, kısmetinizin bağlarını çözmek için Mevlid Kandili'nde okuyacağınız çok büyük bir duayı öğreteceğim size. Hocam ben de kısmetsizlik var diyorsanız, iş anlamında, evlilik anlamında, efendim arkadaş çevresi anlamında, dünyalık, ahiretlik, yani ne sıkıntınız varsa çözülmesi için dua söyleyeceğim sizlere sevgili kardeşler, değerli dostlar. Öncelikle sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorumlara birer tane amin yazmayı unutmayın. Kandil mesajlarımızı yorumlara ekleyelim inşallah. Efendimizin doğum günü Mevlid Kandili'ndeyiz. Bu mübarek gecenin hürmetine, Mevlid Kandili hürmetine Allahu Teala hepinizin, hepimizin dualarını kabul eylesin. Allahu Teala kısmet yollarımızı açsın. Allahu Teala bol bereketli hayırlar, rızıklar, güzellikler, nimetler, maddi manevi ihsan eylesin. Amin. Hocam özellikle tabii kısmet deyince arkadaşlar evlilik akla geliyor. Ancak evliliğin dışında diğer dediğim gibi yani iş bulmak bir kısmettir. Hani adam mesela çok parası var dersin, ne ballı bir adam, ne kısmetine açık bir adam. İşi gücü rast geliyor. Çok az çalışıyor ama çok kazanıyor. Ya nasibi çok, kısmeti çok. He? İnşallah. Bizler de böyle güzel duyguları yaşamak, o güzel seviyeye gelmek için hangi duaları okuyalım? Kur'an'dan bir ayet söyleyeceğim değerli kardeşler. Bu söyleyeceğim ayeti bu mübarek Mevlid Kandili'nde 66 defa okumanız lazım. Abdestinizi alın, hemen okursunuz ha. Çok kısa bir satır. Öğrenelim duayı, anlamını okuyalım. Ondan sonra <coughs> duayı öğrendikten sonra kardeşlerimize bir de sürprizim var. Sevgili dostlar, kıymetli kardeşler, duanın okunuşu şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Festebşiru bi bey'ikumullezî bâya'tum bih ve zâlike huvel fevzul azîm. Sadakallahul azim. Arkadaşlar bir daha okuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Festebşiru bi bey'ikumullezî bâya'tum bih ve zâlike huvel fevzul azîm.
Sadakallahu aleyhi. Söyle bakayım. Festebşiru bi bey'ikumullezî bâya'tum bih ve zâlike huvel fevzul azîm. O halde onunla yapmış olduğunuz bu alışverişinizden dolayı sevinin. İşte bu gerçekten büyük bir kazançtır. Arkadaşlar ayetin tefsirinde büyük sırlar var. 66 defa bugün Mevlid kandilinde niyetlerimizi alıp okuyalım. Göreceksiniz ki bütün kısmet bağları çözülüyor. Göreceksiniz ki bütün dertler, kederler, problemler biiznillahi teala bitiyor. Allah Allah. Anladın mı? 66 defa abdestli bir şekilde. Müsait olmayan, özel gününde olan ablalarım, hanımefendiler okuyamazlar. Bilginiz olsun. Bazen çünkü hocam bunu herkes okuyabilir mi diye ablalarım soruyorlar. Onlar için antiparantez belirtmiş olayım. Kur'an ayetidir arkadaşlar. O yüzden müsait olanlar okusunlar. Tamam mı? Diğerleri tesbih okusunlar. Ondan sonra tesbihlerini çeksinler sevgili kardeşlerim. Dua etsinler. İçinden geldiğince dua edebilirler. Allahu Teala kabul eylesin. Bir de sürprizim var demiştim size. Ah sevgili kardeşlerim benim. Bak boynumdaki kolyemi görüyorsun. Bunun bir tık daha büyüğünü yaptırdım size. Bombeli çok güzel oldu ya. Dua kolyesi hocam. Kandilde göndereyim size de şöyle birer tane abi boynunuza asın ya sevgili dostlar. Birer tane asın ya. Ön yüzünde zenginlik duası, bereket duası açıyor, yazıyor. Maddi, manevi kısmetler, bereketler sizi bulsun diye inşallah ön yüzünde bir ismi azam kuvvetinde dua. Arka yüzünde de var, ön yüzünde de var. İki tane dua. Diğer dua ne? Diğer dua da korunma duası hocam. Esma-i Erbain dualarının 3. ve 15. isimleri. Ya çok büyük faydası var 15. esmanın da aynı şekilde. O da bütün kötülüklerden Allah'a sığınmak için sevgili kardeşler. Bu duayı okuyan kişi Cenab-ı Allah hapiste olsa kurtarır diyor bak. Bütün kötülüklerden Allahu Teala muhafaza eder. Bütün kötü huydan, kötü alışkanlıktan, kötü çevreden Allahu Teala korur. İyi arkadaşlarla Allah onları cem eder. Kötü huyu, kötü alışkanlığı ne varsa bırakır. Kalbine hocam bir soğukluk gelir o kötülüğe karşı. Hocam evladımı kurtaramıyorum, eşimi kurtaramıyorum falan diyorsunuz ya.
İşte duasını hocam kolyeye yazdım. Al tak bir tane boynuna. Erkekler de takabilir, kadınlar da takabilir. Hanımefendiler, beyefendiler, herkes takabilir. Bir tane alın, WhatsApp'tan yazın abi bana, size de göndereyim. Kırmızı taş Yemen akik taşıdır. Müsait bir zamanda Yemen akik taşının faydaları diye Google'da bir araştırma yaparsanız şok olursunuz. Çok büyük faydası var. Ama şimdi sohbeti dinleyin, sonra bakarsın ona. <clears throat> Arkadaşlar etrafı da 925 ayar gümüş. Gümüş çerçeveli dua kolyesi akik taşlıdır. Bu kolyeden isteyenler WhatsApp'tan bana yazsın inşallah değerli kardeşlerim. Alanlara bir dua kitabı göndereceğim. Benim için çok kıymetli. Yıllardır çok istifade ettim. Radyoda, televizyonda, YouTube platformundaki yüzlerce sohbetimde anlatmışımdır. Anladın mı? Bir insanın diyor hayatı boyunca kendisine lazım olacak bütün dualar. Konu ne olursa olsun. Hocam zenginlik duası, borçtan kurtulma duası, bekar kaldım evlenme duası, evlendim çocuğum olmuyor evlat sahibi olma duası, eşimle anlaşamıyoruz muhabbet duası, bize büyü yaptılar, sihir yaptılar, kurtulmak için dua. Ya ne ararsan var ya. Evinize, iş yerinize bolluk, bereket yağsın, kötülükler uzak olsun çoluğunuzdan, çocuğunuzdan, evinizden, ocağınızdan derseniz hocam, nazar, sihir, büyü hiçbir şey yaklaşamasın. Zenginlik kapılarınız açılsın. 3 tane dua afişi gönderiyorum. Bir tanesi Peygamberimizin Hilye-i Şerifi. Dokunmak, bakmak hocam çok sevaptır. Salavatlar okuyup böyle bakarak Hilye-i Şerife, Allah'ım şu Hilye-i Şerif'in sahibinin hatrına dese bir insan diyor. Ondan sonra öyle güzel faydalar görür. Eve, mesela evde eve astın diyelim veya iş yerine, oraya bereket yağar hocam. O evde kavga, gürültü, hırgür biter. Hocam tartışmalarımız, kavgalarımız bitmiyor falan diyenler mutlaka evinize asın. Bir tane Esma-i Erbain dua fişi. Kitap gönderiyorum ya arkadaşlar. Kitabın içindeki 40 duanın tamamı burada yazılı. Çok büyük bereketi var bu duaların. Maddi bereket isteyenler. Duanız burada. Hocam çok nazara geliyoruz galiba. Çok göz değiyor. Etrafımızda kötü niyetli çok insan var bizim. Akrabalardan, komşulardan, iş arkadaşlarından çekemeyen çok var bizim. Hizbul Masum. İmam Gazali Hazretleri yazdı bunu. Allah dostlarının büyüklerindendir. Onun duası. Hepsini size bedava gönderiyorum. Kitabı da bedava gönderiyorum. Kolyenin yanında hepsi sizin hediyeniz olsun. Bu Hizbul Masum'dan bir tane de cep duası yaptım. Aynısı. Şu duanın tamamını şöyle küçük bir kağıda yazdırdım. Çantanızda, cebinizde taşırsınız diye. Cep duası olarak güzelce kaplayıp göndereceğim size. 3 tane göndereceğim bundan. <laughs> Tamam. Kandilinizi tekrardan tebrik ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.